Saygıdeğer misafirler, sevgili Cebel hemşerilerimiz, bundan 27 yıl önce 19 Mayıs 1989 olaylarını gerçekleştiren grup üyeleri, özellikle ben bugünümüzde her zaman aranızda bulunduk. Sizleri hiç unutmadık ve unutmayacağız. Buna adınız gibi emin olunuz. Şimdiye kadar bu kürsüden belirli düşüncelerden dolayı sizlere hitap edemedik. Şimdi ilk defa onu kısa bir şekilde yerine getirmek isterim. Enine boyuna değinmek imkansız. Siz onu iyi biliyorsunuz. Tavsiyem gençlere de anlatılsın. Sizler bizleri davet ettiğinizde her zaman hazır olduğumuzu bildirmek isteriz. Olayları kısaca şöyle özetleriz. Önce açlık grevleri ilan edildi. O esnada bazı liderlerimiz tutuklanmaya başladı. Örgütümüz ifşa edildi. Özellikle İsmet Paniş kardeşimiz tutuklandı. Bu da bizi aktif hale getirdi. Getirip rahmetli Mestan amcanın cenazesini kitlesel bir yürüyüşe döndürme kararı aldık. 19 Mayıs Belediye Başkanı Bahri Gümer teklifiyle Cebel Günü olması bizleri sevindirdi. Kendilerine ve oy veren tüm meclis üyelerine teşekkürlerimizi sunarız. Hepinizin Çifte bayramınızı kutlar. Biliyorsunuz bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlar. Soydaşlarımıza ve Türk halkına başarılar dilerim. Teşekkür ederim.